Masal kardeşine bakıyor musun? Masal kardeşine bakmıyor. Sen de bebek gibi davranıyorsun. Ben sana kardeşine bak diye bıraktım seni burada. Masal'ın kardeşi oldu. Masal da bebek oldu ya. Masal senin bebek olmaman lazım. Senin kardeşine bakman lazım. Sen gidiyorsun kardeşine bakacağın yerde bebek gibi davranıyorsun. Baksana hıçkırık tutmuş çocuğu. Masal kendi de bebek olmuş ya. Nasıl iştir arkadaşlar bu ya? Masal ya. Ay kardeşine bak. Aa Masal küçücük kardeşi var bu arada.
Parmaklarına bakın.
Evet parmaklarına bakın. Aa ayak parmakları da çok küçük. Değil mi kardeşini? Kardeşi aa hıçkırık tutmuş.
Gözü şu an açık.
Ayağını sallamak ister misin? Biraz ayağını salla bence.
Ben öyleyim.
Ay Masal da bebek olmuş ya. Neyse dur ben kendim.
İkimizi de besleyecek.
Dur ben kendim ona bakayım. Seni besleyemem ben. Ay. Ay hapşırdı kardeşi.
Evet. Evet.
Aa Masal'ın kardeşi var. Masal çok seviyor mu kardeşini?
Evet, miniş o.
Evet. Kardeşi.
<laughs> Ekranı.
Masal'ın şöyle bakın çok küçük kardeşi.
Bak.
Ayağına bak. Ayağına bak çok.
Ellerim burasını vurduğumuzda çok kızıyor.
Hayır vurma vurma vurma. Kızdırma şimdi. Çünkü neden?
Damarları da bak yeşil yeşil, bu da yeşil yeşil.
Evet.
Her yerin yeşil yeşil olmuş kız.
Aa, Masal'ın kardeşi çok tatlı. Masal kardeşine bakıyor. Hop, dikkatli alalım mı? Hoppa. Aa, alamadın mı?
Alamadı.
Aldın.
Kolu.
Kolu olsun. Çıkart oradan. Getir böyle. Heh. Hop, aldın. Getir şimdi. Kalk bakalım.
Eli.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz eline. Masal kardeşi küçücük. Gel altını değiştirelim. Altına bakalım bakalım Masal. Masal sen ablasın artık bu işleri sen yapacaksın.
E zaten.
Biz dokunmayacağız artık kardeşine tamamen sen bakacaksın. Altını değiştir.
Gel bakayım.
Yapmış mı? Var mı kakası?
Yok.
Yok mu? Çişmiş yapmamış mı? Niye bu hıçkırıyor?
Belki yapmıştır açalım.
Senin kardeşin değil mi? Bu niye hıçkırıyor? Onu söylesene. Kardeşin hıçkırıyor. Kardeşin adını söyle.
Gazını çıkartmamız gerek. Gazını.
Gazını mı çıkartmamız gerek?
Evet. Hemen toka takıp geliyorum.
Gazını nasıl çıkartacaksın?
Hemen toka tak.
Hemen toka tak gel. Masal hemen toka takacak. Sen
Toka taktım. Karşıma gelmesin. Bir şeyin gazını çıkart.
nasıl kardeşine geliyor?
Evet.
Saçları mı geliyor kardeşine?
Evet.
Ha, ilk önce şimdi ıçkırdığı için gazını çıkartacak.
Ağzına geliyor.
Hop bir yavaştan aldı.
Oğlum bu.
Aa yine saçların geldi. Tuttu saçını Masal'ın. Masal'ın saçını tuttu. Çek çek saçları. Çek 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 kızmasın bize. Hop. Aa, evet çektik.
<laughs>
Ay Masal'ı emmeye çalışıyor.
Boncuk gözlü. Hadi bakayım boncuk gözlü.
Ama çoraplarını giydirmedin, ayakları üşümez mi?
Evet düşüyor.
Bence çoraplarını giydirmelisin.
Gazını birazdan çıkartacağız. Yani şöyle Çarpma.
Ah.
Çarp ve gaz daha önemli.
Evet. Çorap ve gaz mı daha önemli? Olmuş.
Küçücük, büyük.
Çorapları kocaman, kendi küçücük.
Evet. Fındık kadar bir şey doğmuş.
Aa, fındık kadar bir şey doğmuş. Gerçekten fındık kadar ya.
Ya giyinir ya.
Nasıl giyinilmiyor güzelce?
Ayaklarını görmüyor.
Evet.
Giyiniyor ki yavrumu.
Ay çok tatlış, minik. Oyuncak bebekler var ya, böyle plastik bebekler.
Yani onlara benziyor.
Senin bebeğinden bir tane getirsene bakalım, yan yana aynı boydalar mı? Masalı, masalın bebeğiyle ölçeceğiz kardeşini.
Küçük, çok küçük, bu daha büyük.
Hangisi daha büyük?
Bu daha bu gerçek.
Hangisi gerçek? Hangisi gerçek?
Bir de bu daha büyük.
<laughs>
Bu daha küçük.
Evet, daha küçük.
Gözlere baksana bunun. Çünkü gözlerini ben
Evet. Aa, kardeşinin hadi. Al ayağını, uyutmayacağım mı kardeşini? Uyku vakti gelmedi mi?
gelmedi daha.
Nasıl gelmedi?
Ama çoraplarını çıkartmış.
Ha, çorabını yine çıkartmış ya. Masal çorabını giydir babacığım.
Gidi gidi. Seni gidi gidi. Çakal. Küçük çakal.
Aa, minicik ya bu.
Ben şimdi seni ayağına sallayayım mı?
Kardeş. Sen kardeşine bakacak mı?
Evet. Şimdi
Şöyle yapalım. Sen yastığını koy. Ben senin ayağına vereyim. Yaslan, bu tarafa doğru yaslan.
ben, ben alırım, ben alırım.
Hayır, alamazsın. Ben vereyim sana. Sen böyle yaslan ama. Buraya yaslan. Buraya yaslan. Ben sana kardeşini vereyim, olur mu?
Şey, gizli gizli
Verdim. Aa, kardeşinin de uykusu gelmiş. Nasıl ağzını açıyor?
yavrum o benim yavrum.
Masal gerçekten kardeşine bakıyor. Çok güzel. Bizim evimize de hep bamban, çaki, maki geliyor ya. Kardeşine dokunmazlar değil mi? Dokunurlarsa ne yaparsın?
Bir keresinde dokunmuşlardı.
Aa, dokunurlarsa sen...
Evet. Sen yoktun o zaman.
Ben yok muydum? <gasps> Ne yaptın sen o zaman?
Karşıma, karşıma alacaktı, ben izin vermedi. Cips, bir tane benim e, milyonlu kameram var. Onu koydum karşıma yatağa, karşıma bakarak yaptım. Sonra babam, babam, babam geldi. Onu almaya geldi. Ben baktım e, elinde telefonda. Sonra hemen koştum cips almaya.
Yakaladın mı?
Cipsi aldım, koştum.
Oo, uyudu mu kardeşin? Uyudu mu?
Evet.
Aa, gözü açık mı? Aa, daha uyumamış.
Kız
Uyuyacak ama uyuyacak. Yapma öyle. Öyle yapmayalım ki uyusun. Değil mi? Etrafa bakınıyor. Ama hıçkırı geçti, gördün mü? Sen bu işi biliyorsun ya. Hıçkırı da geçti.
bu oyunda zaten bir ne?
Emzik emmek ister mi? Emzik emmek ister mi? Bilmiyoruz ki.
Verelim.
Vereceğim mi?
Verelim. Bence verelim.
Bakalım yalancı meme emecek mi?
Hangi rengi verelim?
Sen bilirsin.
Bence verelim. Diğer tam olmayalım ya.
Bebekler normalde sever değil mi? Ama Masal'ın kardeşi pek sevmiyor emzi galiba. Seviyor mu?
Kızım ben seni.
Hiç sevmiyor emzi.
Az önce emiyordu ama.
Ama hoşuna gitti bence böyle senin yatırman, bakman ona. Aa, şu an çok düşünceli. Çünkü çünkü o da ilk defa video çekiliyor.
Emsem mi emsem mi? Emmesem mi?
Çok düşünceli şu an değil mi?
Ayağını da sevdi senin herhalde ayağında sallanmayı. Emmiyor emmiyor istemiyor. Vermeyelim o zaman. Ha, Masal gerçekten kardeşine bakıyor. Masal büyüteceksin o zaman kardeşini sen tamamen. Hı?
Elbise gibi olmadı mı?
Üşümüyor değil mi? Ayakları üşümez. Elleri de üşümez.
Üşümez, üşümez, üşümez.
Aa, uyudu galiba. Uyudu mu? Uyuyacak. Ya da şey mi yapsak acaba? Oraya, burada uyumuyor pek. Oraya mı koysak, orada biraz bakınsın etrafa?
Aynı yer zaten.
Ayağında mı olmasını istiyorsun? Masal gerçekten kardeşine bakıyor ya. Ona mı baksın istiyorsun? Sevmedi galiba.
O zaman koy. Kıyma ağzını seni sıkayım mı?
Masal kardeşini çok seviyor. Bu arada arkadaşlar tamamen Masal bakıyor.
Elma kadar kafası var.
Masal kardeşine bakabiliyor. Altını değiştiriyor. Bize çok bize çok yardımcı oluyor.
Ha ona.
Bu arada yaşlarının arası Masal yedi sekiz yaşında. Ee, ne oldu? Kaka mı yapmış? Çorapları çıkmış.
Bir tanesini açmak, bir tanesini açık almış. Şakacı, şakacı.
<laughs> Çorapları çok küçük geliyor.
Çok güzel bu arada.
Masal bu arada bize çok yardımcı oluyor. Çok iyi.
Elma kadar kafası var. Var değil mi?
Elmadan büyük bence kafası.
Bence değil.
Büyük bence. Değil mi kız? Değil mi? E, değil mi? Değil mi? Değil mi?
Isıtayım şimdi.
Ay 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 ay. Isıtma o kadar bastırmıyoruz değil mi?
Basmıyor.
Ha, bastırmıyor sen de.
Böyle yapıyorum.
Ha, çok güzel. Kardeşine tamamen bakabiliyor. Elma.
Elma geldi.
Aa, elma elmadan büyük babam. Bak elma daha küçük.
Ama bunun büyükleri de öyle.
Ama yemez. O yıkanmadı. Yıkanmayan şeyi yemiyoruz. Yıkanmadı. Yıkanmayanı yemiyoruz. Bırak. Yıkandıktan sonra yiyebilirsin.
Yıkanmış yapmıştım.
Yıkanmış değil. Yıkanmayan hiçbir şey yemiyoruz. Sen nereye bakıyorsun? Ha, sen nereye bakıyorsun?
Oo yapıyor. Maşa galiba
Gözleri ne renk sence kardeşinin?
yeşil.
Yeşil mi? Yeşile benzemiyor ama mavi gibi de duruyor.
Böyle yeşil.
Gerçi seninkiler ne renk? Seninkilere bakalım gözlerine.
Benimkiler ela renk.
Ela renk.
Bak.
Ela renk, evet. Senin ela renk gözlerin. Bunun da aa, çok tatlı iş. Masal ileride ne yapmayı düşünüyorsun kardeşini? Neler yapacaksınız?
Onunla birlikte doktor olacağız, dişçi olacağız değil mi?
O da mı dişçi olacak?
Evet.
Niye dişçi olmayı istiyorsunuz?
He, daha iyi. Ben çünkü ben dişçileri çok severim.
Ha, evet.
Ben diş yapmayı çok severim.
Ay tatlı ya, şuna bak, çok tatlı.
Patileri bakalım.
Evet arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı peki?
Patiler.
Kaka mı yaptı?
Evet, çok kötü kokuyor belli.
Aa.
Gel bakalım.
Yavaşça kaldır, kafasından tutuyoruz arkadan. Hoppa.
Dikkatli kalkıyoruz. Masal kardeşine bakabiliyor. Tamam, onu alma ilk önce. Bırak ben vereyim sana. Kaka yapmış mı? Ay emecek seni. Ay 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 çok emmek istiyor. Masal yavaşça hop. Bu arada arkadaşlar gerçekten kakasını yapmış.
Sıçmış.
Sıçmış demiyoruz ona, öyle mi diyoruz?
Evet.
Kakasını yapmış kardeşin. Hem de öyle böyle yapmamış yani.
Çok kötü.
Masal şimdi altını değiştirecek.
Ben tabii seni çok biliyorum ya.
Değiştirme operasyonu Masal'dan. Aa, gerçek bebeği değiştiriyoruz şu anda. Tabii biz burayı göstermeyeceğiz, keseceğiz. Masal şimdi kardeşinin altını bağlıyor. Aa, kardeşine bakıyor. Üstünü de değişeceğiz bu arada, biliyorsun değil mi Masal?
Evet.
Üstüne kardeşini farklı bir şey giydireceğiz. Altını da bağladık şu anda.
Pijama giydireceğiz şunu.
O da çok mutlu oldu ama acıktı galiba karnı. Şimdi kakasını yapınca karnı da acıktı. Masal şu an kardeşinin üstünü giydirecek.
Vallahi nasıl giyineceğiz?
Nasıl giydireceksin? He.
Bebeği alacağız.
Dur yavaştan böyle.
Sen bebeği al.
Tamam, ben yardımcı olayım sana. Şimdi kardeşini koyduk.
Kız elini versene orada. Orada kaldım.
Küçücük ellerini giydirecek. Ay kardeşi de acıktı.
Kız şunları giy ya. Giysene ya. Giysene ya.
İlk önce ayaklarını geçir, ayaklarını.
Önce buraları.
Yavaş çek.
Olduğu yerde tutuyorum ellerini, sadece bunu indiriyorum.
Evet, aferin sana. Çok kızdı. Masal, burada da giydirelim aşkım. İlk önce elini içeriden geçir.
Hayır öyle.
Böyle mi geçireceksin?
Geçirmiyor.
Böyle kolay oluyor mu? Oo, çok kızdı.
Tut elini versen de vermiyorsun o zaman. Sonra da diyoruz. Tekrar.
Ay. Ay kardeşi ablası öpünce de hemen susuyor. İlk önce ayaklarını geçir, öyle kapatalım bence. Çok kızdı. Ayaklarını geçirmedin.
Tamam tamam.
Tak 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 giydir. Ayaklarını da geçirdin. Süper. Aa, çok tatlı oldu. Masal bir emzik deneyelim mi?
Bence de.
Çok ses çıkartıyor. Nerede emziği? Emziği nerede? Ay çok bağırdı. Emziği nerede? Masal emziği kaybetti.
Herhalde. Aa şurada galiba.
Hani yok. Emzikleri kaybettim Masal, yandık. Hii, Masal yandık şimdi, emzikler yok. Masal ne yapacağız emziksiz Masal?
Ortalığı ayağa kaldırır. Kıyameti kopartır bu.
Ben onu uyuturum şimdi.
Dur bekle, ben emzikleri bulup geliyorum, tamam mı? Ha Masal, buldum emzikleri.
Gel.
Ver bakalım, isteyecek mi sence? Dur göreyim bakayım ben de. İsteyecek mi?
Emdirdi.
Aa, oyuncak bebek gibi ya.
Evet.
Çok güzel.
Yeleğini de giydirelim mi?
Yeleği giydirmeyelim.
Üşümesin.
Üstünde iki tane şey var şimdi zaten. Gel onu yatağına koyalım şimdi. Al yatağına koyalım. Saçlarımızı topluyor. Sırtını alma, böyle öbür türlü al. Kafasını tut alttan.
Öyle alamıyorum ben.
Hoppa.
Böyle birlikte gel.
Olsun. Yani şimdi koy bakalım yavaştan. Dur ben getireyim sana onu. Ben getireyim böyle. Dur altına onu şey sereceğim. Bekle öyle.
Satmıyorum ya.
Hayır, soğuk olur o zaman. Bekle öyle. Serdim onu şimdi. Kardeşini koyabilirsin. Baba. Üstünü de örtelim. Oh. Kardeşinin üstünü de örttü. Masal.
Bak şimdi çıkartamıyorum.
Çıkartma çıkartma, acır.
Ama çıkartamıyorum değil mi?
Evet, acır. Ağzı acır.
Bu da çok güzel.
Onu şu anda seviyor. Ağzı acımaz.
Ben de emmek istiyorum.
Sallayalım şimdi. Sen emme.
Ben de emmek istiyorum.
Hayır, sen kocaman kızsın.
Ben seviyorum emmek.
Kocaman kızsın. Sen ememezsin.
Emzik
Arkadaşlarına ne diyorsun kardeşin için?
Like atın.
Ne?
Like atın.
Like atın. Kardeşin için ne diyorsun? Nasıl? Kardeşinin güzel mi olması, kötü mü?
Güzel olmaz.
Güzel mi? Hoşuna gidiyor mu? Kardeşine sen bakıyorsun değil mi tamamen? Evet, benim kızım kardeş.
Okula giderken hep onu çok özlüyorum.
Evet, okula giderken çok özlüyor. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Görüşürüz.
Hadi bay bay arkadaşları. Kardeşimize böyle bakıyoruz.
Elinize varım.